Herkese merhabalar. Siz hiç yağda yumurta pastası yediniz mi? Çok değişik, orijinal bir pasta bu. Tam da kayısı dönemindeyiz. Kayısıları çok az bir kaynar suda 2-3 dakika batırıp çıkardım ki diriliğini yitirsin diye kayısılar. Daha sonra alt zeminini hazırladım. Şimdi burada çok çok yani anlatmayacağım size nasıl pişirdiğimi. Çünkü 3 aşamalı bir pasta bu. Bu 1,5 dakikaya da sığdıramam pastanın yapılışını. Ama daha ziyade nereden çıktığını, bu pastanın adının niye yağda yumurta olduğunu anlatmak isterim. Çünkü bunu yurt dışında, Almanya'da ben zamanında yapıyordum ve Almanların yaptığı bir pasta bu yani. Türklerde hiç görmedim. Adı da tam karşılığında yağda yumurta pastası zaten. Ve gerçekten servis ederken böyle girintili çıkıntılı keserseniz, böyle düz kesmeyip de öyle yaparsanız gerçekten tabağa koyduğunuzda sahanda pişmiş yağda yumurta gibi görünüyor. Orijinal bir pasta. Tam da kayısı dönemindeyiz. Deneyin derim. Biraz kalorili bir pasta yalnız. Yani margarin var hamurunda, işte labne var, krema var, şeker var muhallebisinde ama dediğim gibi her zaman yapılacak bir pasta da değil, orijinal bir şey yalnız. Onun için deneyin derim hanımlar. Çok az bir çatladı. Ben de vantilatörüm açıktı havada. Onun için çatladı. Yoksa böyle çatlamıyor muhallebi. Kolay gelsin derim.